Arkadaşlar, bugünkü basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu basın toplantımız hem sosyal medya aracılığıyla hem de YouTube kanalımızdan yayın yapmaktadır. Buradan seyreden bütün kardeşlerimize sağlıklı, afiyetli günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, öyle bir konjonktürdeyiz, öyle bir zamandayız ki ülkemizde yatarken zam geliyor, kalktığımıza bakıyoruz gene zam geliyor. İnsanlar adeta, adeta bunu bir espri konusu edindiler. Yani bir saat önce ne zam vardı, bir saat sonra ne gelecek diye. Maalesef çok kötü bir durum yaşıyoruz. Ben diyebilirim ki bu yaşa geldim. Cumhuriyet tarihinde bu kadar beceriksiz bir hükümet görmedim. Ülkeyi bu kadar zor duruma getiren bir iktidar görmedim. Değerli arkadaşlar, ekonomimiz sefalet. Dış politikamız rezalet. Yargı zulmet. Eğitim felaket. 20 yılın sonunda iktidarın skorboard'daki durumu tam bir hezimet. 20 yıldır bu arkadaşlar bu ülkeyi idare ediyorlar. Ülkenin adeta dağlar gibi mazlumlar, masumlar yığını var. Dul, yetim, KHK'lı, EYT'li, dar gelirli, asgari ücretli, işsiz olanlar ve sevgili kardeşlerim, özellikle gençlerin ufku adeta bir zifiri karanlık. Hangi gençle konuşuyorsam ülkeyi terk etmek istiyor, batıya kaçmak, Avrupa ülkelerine kaçmak istiyor. İktidarın en büyük insanları ikna etme gücü, hepimiz aynı gemideyiz. Doğru, hepimiz aynı gemideyiz. Ama siz geminin güvertesinde keyif çatıyorsunuz, çalıyorsunuz, oynuyorsunuz. Konfor içerisinde, lüks içerisinde yiyorsunuz, içiyorsunuz. 3, 5, 10 maaşlar alıyorsunuz. Ama gemide tayfa olan, yolcu olanları dalgalı denizde denize atıp seyrediyorsunuz. Bunların sonu ne olur? Bunları kaderine terk ediyorsunuz. Böyle bir gemi yok. Eğer hepimiz aynı gemideysek, geminin hepimiz sahibiysek, hepimiz geminin yolcusuysak kader birliği yapmamız lazım. Birileri keyif içerisinde, yağ bal içerisinde yaşarken diğerinin canının çıkmaması lazım. Bakın dış politikamızda Biden'la görüşmek için adeta can atıyoruz. Biden'la görüşmenin esprisine bakın. Deniliyor ki biz F-35'lerde ortaktık, birlikte yapacaktık. Hatta F-35'in 900 parçasını biz yapıyorduk.
Ama şimdi F-35'i vermiyorlar. Biden'la görüşebilmenin sarhoşluğu içerisinde diyorlar ki işte biz F-16, F-35 vermiyorsanız, yani ceket vermiyorsanız pantolon verin, F-16 verin. Bir de F-16'larımızda biraz servis durumu var, onu verin. Biden onu bile, o bile zor, onu bile bizim görüşmemiz lazım diye ifade ediyor. Değerli basın mensupları, şimdi arka teker ön tekeri takip ediyor. İktidar neyse Urfa'da da iktidar partisinin yetkilileri, belediye başkanları, bürokratları aynı durumda. Yani Ankara'da iktidar Türkiye'yi bu şekilde bir şeye çevirirken, çöplüğe çevirirken Urfa'da da maalesef bizim gördüğümüz belediye başkanları özellikle Urfa'nın istikbalinden çok kendi ikballerini düşünüyorlar. AKP'nin içerisinde AKP kaynayan bir kazan. O onunla görüşmüyor, bu bununla küsüyor, o onunla dargın. Siz diyeceksiniz ki başka bir parti sizi niye ilgilendiriyor? Bütün samimiyetimle söylüyorum. Herhangi bir AKP'li ile orada görev alan bir AKP'li ile yan yana geldiğimizde ilk başta kendi kendilerine şikayetle başlıyorlar. Falan adam şunu yaptı, filan adam şunu yaptı, sen bilmiyorsan abi yönetim kurulundaki bunu yaptı. Hep kendi aralarında dedikodu, ihlas ve samimiyet kalmamış ve artık Urfa'ya yapabilecekleri bir şey kalmamış. Sevgili kardeşlerim, Urfa'yı adeta bu zihniyet bir köye çevirdi. Şimdi hep çevre illerle kıyaslanıyoruz. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Çevre iller İsveç, şehircilik açısından, imar açısından, trafik açısından, ulaşım açısından çevre iller İsveç, Norveç, İsviçre. Ama Urfa, Togo, Gine, Uganda. Yani onlar Avrupa, İskandinav ülkeleri gibi refah düzeyi, şehircilik, modern şehircilik yaşıyorlar. Maalesef Urfa Afrika hayatı yaşıyor. Sosyal yaşam bir felaket. Aynı şekilde imar, şehircilik, trafik, ulaşım olabildiğince keşmekeş. Bir kuzeybatı yolu var. Evren Sanayi sitesine bağlanacak. Organize sanayiden gelen trafik yoğunluğunu hafifletecek. Aylardır, senelerdir onu bile yüzlerine gözlerine bulaştırdılar, yapamıyorlar. Urfa'da yeni imar alanları açıp, Urfa'daki imar alanlarının altyapısını götürüp kirayı, mülkü ucuz hale getirmeleri lazımken maalesef Urfa'da yollar köstebek yuvası, labirent haline gelmiş. Oradan atlıyorsun, buradan sıçrıyorsun. Velhasıl Dolayısıyla aynı şekilde sadece belediyeler değil, bürokrasi hep böyle. İşin üzücü yanı üniversite, bilim yuvası da aynı şekilde. Düşünün, yani Urfa'da, üniversitemizde, Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde onkoloji bölümü kapalı. Onkoloji bölümü kapalı olunca yani bizim Urfalı hastalarımız diğer hastalıklar içerisinde birçok bölümde, dalda doktor yok. Ya Antep'e, ya Diyarbakır'a, ya Ankara'ya, ya İstanbul'a habire yol ölçüyorlar. Yani bu şimdi nasıl olur? O zaman niye? Çünkü Urfa'ya gelen profesör, doktor, üst düzey bürokrat Urfa gibi bir şehirde yaşamak istemiyor. Geldiği gün Urfa'dan kaçmaya çalışıyor. Sevgili basın mensupları, Urfa Peygamberler şehri, Urfa kadim bir kent, Urfa Türkiye'nin 8. büyük şehri. Pamuk ve fıstığın merkezi, Türkiye'de en fazla üretilen bir şehir. Genç ve dinamik bir nüfus var. Doğurganlığın fazla olduğu bir şehir. Ve Urfa benim doğduğum, doyduğum, yaşadığım, her şeyimi borçlu olduğum, atalarımdan bana miras kalan bir şehir. Urfa'ya gelen yönetici, bürokrat, belediye başkanı, seçilen her kimse geliyor, 2 yıl, 3 yıl kalıyor. Ondan sonra tayini çıkıyor, Urfa'dan gidiyor. Oysa biz Urfa'da hep kalıyoruz. Bizim nesillerimiz de Urfa'da kalacak. Yani tabiri caizse biz hancıyız, onlar yolcu. Peki bu bürokratlar, yöneticiler Urfa'nın meselelerini hemen bir iki ayda kavrayıp buna nasıl çözüm bulabiliyorlar? Maalesef çözüm bulamıyorlar. Çözüm bulamamaktan ziyade kariyerleri gölgelenmesin, gelecekte burayı basamak olup başka yerlere sıçrayabilmek için olabildiğince her şeyi örtbas etmeye çalışıyorlar. Halının altına süpürmeye çalışıyorlar. Şimdi şehircilik, imar, fiziki açısını bir tarafa bırakalım. Şu anda Urfa'da bütün meclislerde, biz geçtiğimiz haftada, bu haftada gittiğimiz meclislerde oturduğumuzdan kalkıncaya kadar gazetecisiyle, muhtarıyla, efendime söyleyeyim esnafıyla, çiftçisiyle herkesle görüştük. Taksicisiyle herkesle görüştük. Bakın size sıralıyorum Urfa'nın meselelerini. Madde bağımlılığı, gençlerimiz maalesef madde bağımlılığı has safhada. Kenar mahallelerde gidin bakın, hep Brandalar asılmış, pankartlar asılmış, uyuşturucuyla mücadele diye. Bu sadece dil, yani lafla peynir gemisi yürümüyor ki. Bunun için elini taşın altına koymak lazım. Yani biz bazı bu konuyla ilgili insanlarla konuşuyoruz. Diyorlar ki her yıl bunu 3'e 5'e katlıyor. Yani bu olmaz ki. Bundan nereye kadar varabiliriz? Değerli arkadaşlar, ondan sonra çocuk istismarı. Biz geçtiğimiz gün gittiğim bir muhtara fotoğraf gösterdi, video gösterdi, fotoğraf gösterdi, video gösterdi. Adam yani adeta paramparça oldu. Dilinde tüy bitti. Anlatıyor, anlatıyor, bitmiyor. Şimdi özellikle bazı mahallelerimizde daire kiraya veriliyor. Fuhuş yapılması için. Yarım saatliğine, bir saatliğine daireler kiraya veriliyor. Ya peygamberler şehri, peygamberler şehri, kadim şehir. Türkiye'nin 8. büyük şehrinin şimdi sanayicilikle, tarımla anılması lazım. Yok, böyle bir şey yok. Urfa şimdi bunlarla boğuşuyor. Ve ölümlü kavgalar. Olmuyor ki siz gazetecisiniz, çok da basın mensubusunuz, daha iyi biliyorsunuz. Yani iki kişi birbiriyle kavga ediyor. Kardeş kardeşle, amcaoğlu amcaoğluyla. Ya bir kişi ölse iyi değil, bir kişi de ölmez. Ama ölen üç kişi, beş kişi, ya böyle bir anlayış olabilir mi? Yani buna kanaat önderleri, STK'lar, siyasi partiler, vali, Sayın Valimiz, Sayın Emniyet Müdürümüz, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, belediye başkanlarımız el ele verip bu işin çaresini bulmak lazım. Sadece bir kişinin sorunu değil. Ben sadece Vali Bey'in sorunu desem yalan yanlış olur. Sadece belediye başkanı sorunu desem yalan yanlış olur. Ama el ele vermek lazım. Bunun organizasyonunu, koordinasyonunu Sayın Vali Bey'in yapması lazım. Belediye başkanlarının yapması lazım. Ama bu konuda hiçbir şey duymuyoruz. Sadece benim gördüğüm kadarıyla bu konunun gündeme gelmesini istemiyorlar. Mesela geçtiğimiz gün bana bu resimleri, videoları gösteren muhtara dedim ki göster onları, ben poster halinde göstereceğim. Bana dedi ki ya başkanım sen benden görmemişsin. Sen başka bir yerden bul. Şimdi Peygamberler şehri Urfa maalesef böyle bir durumda. Mevcut yöneticilerimiz, bürokratlarımız kariyerlerine leke gelmesin, İkballeri daha da iyi olsun, istikballeri iyi olsun diye ya büyütmeyin, bu işi abartmayın, gündeme getirmeyin diyor. Ama sevgili kardeşlerim, ocaklar, haneler, Aileler, ana babaların yürekleri yanıyor, yanıyor, cayır cayır yanıyor. Ve bizim çocuklarımız gittikçe telef oluyor. Ve herkes de bunu biliyor, söylüyor bize. Kale eteğinde, mağaralarda, varoşlarda, parklarda adeta suç yuvası oluşmuş. Ben buradan Urfa'da ve Urfa'ya ve Türkiye'ye sesleniyorum. İmdat, imdat, imdat. Urfalıcasını söylüyorum. Haho, haho, haho. Urfa'ya bir el atın. Sevgili valim, sevgili belediye başkanım, sevgili emniyet müdürüm, sayın Milli Eğitim Müdürüm, sivil toplum kuruluşları, toplum önderleri, siyasi partilerin değerli yetkilileri. Size buradan sesleniyorum. Allah rızası için bir araya gelelim, el ele verelim, Urfa'nın bu maküs tarihini yenelim. Yoksa biz gelecek neslimize bırakın enkaz devretmeyi, batakhane devredeceğiz. Batakhane, batakhane devredeceğiz. Ben inanıyorum ki biz el ele verirsek, bu koordinasyonu sağlarsak bu işin üstesinden gelmiş oluruz. Hepinize saygılar sunarım.